Herkese yeniden merhaba. Ee, çok güzel dualarla karşınızdayım. Az önce bir canlı yayın yapmaya çalıştım ilk deneyimimde. Yaşanan aksiliklerden dolayı hepinizden özür diliyorum. İlk tecrübe, ilk defa yaptım. Ee, pek soruları göremedim. Ee, çok fazla da katılım olmadı ama sonrası için kaydettim. Ee, bundan sonrakiler umarım daha başarılı sonuçlar verir. Ee, videoları da ilk çekmeye başladığımda zaten yeterli bilgiye, deneyime sahip değildim. Zamanla alışacağımı düşünüyorum canlı yayınlar konusunda da. Şimdi sizler için en çok, en çok talep edilen, gün içinde de hepimizin moralini çokça bozan engeller var. Engellerin kaldırılmasını istiyoruz ve karşımızdaki kişinin bizi aramasını ya da bize ulaşmasını, bize mesaj atmasını istiyoruz. Aramızda bir soğukluk oldu, bir yanlış anlaşılma oldu, bir kırgınlık oldu. Bizi sevmesini, bize ulaşmasını, bize bağlanmasını istediğimiz durumlarda ben aratma ve mesaj attırma olarak başlığını oluşturdum. beş tane ayrı dua hazırladım. Araştırmalarım sonucunda beş farklı dua var. Ee, en başta benim hatırlarsanız yayınlamış olduğum elli bir adet besmele ile elli bir besmele ile yapılan bir dua vardı. O çok etkili. Her şey için kullanabilirsiniz. Gün içerisinde bunu aldığınız her zaman kullanabileceğiniz çok etkili, tesirli bir dua, uygulama. Bunu yapabilirsiniz. Bunu defalarca anlattım. Bugün burada tekrar size bahsedeyim. Ee, çok güzel sonuçlar alanlar da var. Allah'a şükürler olsun. Oldu diyen insanlar çok fazla. E, olmuyorsa da neden olmadığı e, duanın yapılışıyla alakalı sıkıntılar olmasından kaynaklıdır. Ya da sizin içinde bulunduğunuz durumla alakalı e, ya da yanlış bir şey için, haram bir şey için dua edişinizden ya da tam odaklanamayışınızdan ya da aceleci olmanızdan, sabırsız olmanızdan, niyetinizi tam ifade etmeyişinizden, e, kalpten ya da inanarak, ya zaten yapıyorum ama zaten olmayacak düşüncesiyle yaptığınızdan olmuyordur belki. Duayı yaparken olacağına inanın, kalbinizi temiz tutun. Acele etmeyin, hayırlısını isteyin. Hayırlıysa olsun Rabbim, hayırlıysa bana ver, hayırlısını ver diye söylemeniz lazım. İlla olsun diye diretmek de yine e, olmamasını, olmamasına vesile olabilir, olmamasına yol açabilir. Duayı nasıl yaptığınız çok önemli. Yine dua etmeden evvel abdest alınması, e, temiz olunması, ruhen ve bedenen temizlik çok önemli. Dua ettiğinizden kimseye bahsetmemeniz, herkesin ortasında dua etmemeniz, e, Ve inanarak yapmanız çok önemli. Yine duanın kabulüyle alakalı belli başlı zamanlar var, belli başlı güzel geceler var. Kandil geceleri e, ya da perşembeyi cumaya bağlayan geceler, gece. Yine sabah vakti, yine gece uyandığınız zaman ansızın abdest alıp namaz kılıp akabinde edilen dualar yine oldukça etkili ve tesir gösterecek dualar arasında. Şimdi öncelikle elli bir besmele ile olanı tekrar hatırlatmak istiyorum. Ben burada Eûzü Besmele diye vermiştim ama sadece Bismillahirrahmanirrahim diyerek de bu duayı yapabilirsiniz. üç İhlas bir Fatiha okuyorsunuz. Yani söylenişi ile üç Kulhuvallah bir, bir Elham okuduktan sonra e, Peygamber Efendimizin ruhlarına hediye ediyorsunuz okuduğunuz duaları. Kalpten, yürekten e, isteğiniz neyse söylüyorsunuz ve e, her ne istiyorsanız, sizi aramasını isteyen, bir an önce gelmesini istediğiniz kişiyi çağırıyorsunuz, istiyorsunuz, dileğinizi söylüyorsunuz. elli bir defa Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz ve e, her ne istiyorsanız kabul olması için amin diyerek içtenlikle duanızı yapıyorsunuz. Defalarca bunu yapmanız, defalarca sayısız yapmanız mümkün e, ve dileğinize, isteğinize ulaşma konusunda da güzel sonuçlar alacağınızı düşünüyorum. beş tane dua vereceğim. E, açıklamalar kısmında size beş adet dua paylaşacağım. Birinci dua, e, ikinci dua bu şekilde yazacak. Her biri farklı günlerde, farklı sayılarda yapılıyor. İsterseniz hepsini yapabilirsiniz. İsterseniz sadece bir tanesini yapabilirsiniz. Birinci dua peş peşe üç defa okunacak. Açıklamalar kısmında burada yazmadım çünkü gerçekten çok uzun. Telefonda yazdım. Onu oraya kopyala yapıştır şeklinde vereceğim. Birinci duanın günü yok. Sadece üç gün üst üste yapacaksınız. Bu gece başladınız diyelim. Bu gece, yarın gece ve ertesi gece üç gün üst üste yapmanız, üç gün üst üste yapmanız gerekiyor. Ve verdiğim duayı üç sefer peş peşe okuyacaksınız. Her duanın başında tekrar tekrar söylüyorum. Abdestinizi alın. Mümkünse iki rekat Allah rızası için namazınızı kılın. Kıbleye dönün ve duanızı yapmaya başlayın. Peş peşe birinci dua peş peşe üç defa okunacak ve üç gün boyunca okunarak yapılacak. İkinci dua yine açıklamalar kısmında vereceğim. İkinci duanın yapılması gereken gece olarak Cuma gecesi, Perşembe değil bakın, Cuma gecesi öngörülmüş. Cuma gecesi yapılacak. Önce niyetimizi edeceğiz. Hepsinde aynı şekilde tüm dualarda niyet önemli. Yine abdestli olacağız. Onu her seferinde söylüyorum. Temiz, arınmış, kimsenin olmadığı bir ortamda kıbleye dönük bir şekilde Ellerimizi açıp niyetimizi ettikten sonra aslında hepsinden önce yapmamız gereken tövbe, istiğfar. Tövbemizi ettikten sonra, niyetimizi ettikten sonra okumaya başlayacağız. İkinci duayı cuma gecesi yapacağız. Cuma gecesi dediğim şartları sağladıktan sonra yüz bir defa okunacak. İkinci duamızda yüz bir defa okunacak. Gelelim üçüncü duamıza. Üçüncü duamız için yine açıklamalar kısmında hepsini vereceğim. Birinci dua, ikinci dua, üçüncü dua şeklinde. Üçüncü duamızın yapılacağı gün pazar günü. Pazar günü saati yok. Akşam e, yapılabilir, günün içerisinde yapılabilir. yüz altmış altı defa okunacak üçüncü duamız. Yine başında tabii ki e, gerekli şartları sağlıyoruz ve e, niyetimizi ettikten sonra ne için işte Ayşe arasın, Fatma arasın, Ahmet arasın, Mehmet arasın, annem arasın, ya kimin aramasını siz istiyorsanız, kimin engelleri kaldırmasını istiyorsanız, kimin e, size karşı olumlu düşünceler oluşturmasını istiyorsanız, her niyetiniz her neyse, kime ulaşmak, kimden haber almak istiyor iseniz onu söyleyerek, onun niyetini ederek, e, gönülden, kalpten bunu geçirerek niyetinizi ettikten sonra bu duaları bu verdiğim şekilde yapmanızı size tavsiye ediyorum. Üçüncü duamızda pazar günü yüz altmış altı defa okunarak yapılabilir. Bu size kalmış. Dördüncü duamızın yapılma günü Perşembe gecesi olarak verilmiş. Ben açıklamalar kısmında bahsettiğim şekilde size bunu vereceğim. Perşembe gecesi yine yatsı namazından sonra ya da akşam ile yatsı arası ama yatsıdan sonra yapmanız daha olumlu. üç yüz defa okunacak. üç yüz kere yine başında niyetinizi söylüyorsunuz. Niyetinizi içtenlikle söyledikten sonra her kimin aramasını, mesaj atmasını, engeli kaldırmasını istiyorsanız, e, olumsuzlukları bitirmesini istiyorsanız sizinle alakalı onu niyet ederek, onu düşünerek niyetinizi kalpten, yürekten istiyorsunuz ve üç yüz defa vereceğim duayı okuyorsunuz. Beşinci duamızda çarşamba, perşembe ve cuma gecesi okunacak. Beşinci duamız yine çarşamba, perşembe, cuma. Üç gün üst üste okunacak ve bin bir kere okunacak. Yani çarşamba gecesi bin bir kere okuyorsunuz. Perşembe gecesi bin bir kere okuyorsunuz ve cuma gecesi bin bir defa bu duayı okuyorsunuz.
Ee, hangi dua? Amener Resulü duası bin bir defa okunacak. Yine açıklamalarda ben size bu duaların hepsini yazacağım. Genellikle istek, mesaj attırma, engel, engel kaldırma, kavuşma üzerine olduğu için bütün bu duaları tertipledim. Ee, en çok talep edilen, en çok istenen, abla işte sevgilim aramıyor ya da annem aramıyor ya da küstük, şöyle aramızda soğukluk var, engel koydu bana, engelimi kaldırmıyor. Ya bu duaları yaptığınız zaman karşınızdaki kişinin e, sizinle alakalı kalbi yanacak, aklından çıkmayacaksınız ve sizi aramadan duramayacak. Yani aram, aramak için bahaneler üretip e, aramak için bahaneler üretip size ulaşmak ulaşmak için sabırsızlanacak ve sonunda sizi arayacak. Sizin de istediğiniz bu. Yani burada engel engeliniz kalkacak, mesaj atacak ya da sizi arayacak. E, aranızda engel kalmamış olacak ve sizin de kalbiniz huzura kavuşacak. Çünkü birisi bizi engellediği zaman ya da birisi bize e, arama dediği zaman çok üzülüyoruz. Kalbimiz kırılıyor. Gerçekten çok bunalıyoruz. Hiçbirimiz de bunun olmasını istemiyoruz tabii ki. Bunu çözmek adına dualar arıyoruz. Ben de birkaç siteden, birkaç kitaptan bu amaçla kullanabilecek duaları araştırdım. Ve sizin için bugün beş tane duayı bu şekilde paylaşmış oldum. Yine e, duanın kabulünü sağlayan beş kelime olarak şöyle bir dua buldum. Yine bütün bu dualarınızı yaptıktan sonra hangi duanızı ederseniz edin, bu yanda ekran görüntüsü alabilmeniz için sabit tutmaya çalışıyorum. Buradan ekran görüntüsü alın. Lütfen bu duayı dualarınızın bitiminde yine üç defa içtenlikle okuyarak niyetinizin, dileğinizin gerçekleşmesini isteyebilirsiniz. Ee, Rabbim hepinize güzellikler versin. Umuyorum ve diliyorum ki herkesin gönlünden geçen tüm güzellikler gerçekleşsin. Tekrar söylüyorum. Umutsuz olmayın. Benim dualarım neden kabul olmuyor? Ben zaten yapıyorum, yapıyorum, kabul olmuyor. Etmeme gerek yok diye lütfen düşünmeyin. Sabredin. Düzenli olarak yapın. Olacağına inanın. Hayırlısını isteyin. Olmuyorsa Rabbimin bir bildiği vardır. Beni belki çok büyük bir beladan, çok büyük bir felaketten koruyordur diyerek kalpten inanın.
Aceleci olmayın. İşte yedi gün, üç gün dua ettim. Abla üç gün üst üste demişsin. Ben üç gün yaptım. Hani de olmadı. Dördüncü gün olmadı. Aramadı beni. Düşünmeyin böyle. Sabırla yapmaya devam edin. Belki bir yerlerde hata yapıyorsunuz. Okudukça da içiniz rahatlayacak, kalbinize ferahlık gelecek. Daha rahat e, hissedeceksiniz. Daha huzurlu hissedeceksiniz kendinizi ve e, her şeyin daha çok yoluna girdiğini göreceksiniz. Hep olumsuzu söylerseniz, hep olumsuz oluyor diye düşünürseniz hayatında her şeyin, hayatınızda her şeyin öyle devam eder. Hayatımda bazı olumsuzluklar olabilir ama bunları en kısa zamanda aşacağımdan eminim, dualarımı ediyorum diye düşünün. Bir sürü esma var. Bunları da yine paylaşacağım. Bütün esmaları, hangi esmanın hangi niyetle ne kadar sayıda okunabileceğini de size önümüzdeki günlerde paylaşacağım. Gün içerisinde çalıştığımız vakitlerde, sakin bir ortam bulduğumuz zaman ya da yolculuk ederken elimizin altında okuyabileceğimiz e, esmaları bilmemiz lazım. Sayısıyla. İçimizden geldiği gibi bu esmaları okuyarak yine bir şeyler isteyebiliriz. E, bir şeyleri kendimize çekip, bir şeyleri kendimize çekip etrafımızda olumlu bir e, enerji, olumlu bir ortam oluşturabiliriz. O belalardan, musibetlerden, kötülüklerden uzaklaşabiliriz. Benim hiçbir işim rast gitmiyor, benim hiçbir işim yolunda gitmiyor, üzerimde bir şey var diye düşünen o kadar çok insan var ki, bunun için bana yazan o kadar çok insan var ki, ama ben size tekrar söylüyorum. Bakın ben hoca, müneccim, falcı falan değilim. Araştırma yapmayı seviyorum, dua etmeyi seviyorum, insanlara yardım etmeyi seviyorum ve bildiğim, öğrendiğim e, ve fayda gördüğüm, ya hepsinden fayda görmek mümkün ama zararı olmayacak, sizlere zarar vermeyecek duaları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. O kadar çok şey buldum ki bugün, bazıları inanın bana çok, çok, çok sıkıntıya sokabilecek şeyler. Yani çok, evet çok kolay yazımı diyorsunuz, bir web yapmaya çalışıyorsunuz ya da farklı dualar var. İşte illaki mesela ben mum yakayım, kağıdı katlayayım, işte bir şeyler, kağıda bir şeyler yazayım, kağıtı iple sarayım bir şey, falan böyle şeyler istiyorsunuz. Yani çoğunda da işte abla resmi fotoğrafı okusam olur mu diyorsunuz. Gerek yok, sizin ne istediğinizi Rabbim biliyor, kalpten diliyorsunuz yani. Onu Rabbim biliyor ama fotoğrafı okunarak da yapılanlar var. E, farklı uygulamalar da var ama bazılarının e, ne amaçla kullanıldığını çok iyi, çok iyi gözlemleyip bilip araştırmanız lazım.
Size manevi olarak zarar vermeyecek duaları yap, yapmanızı size tavsiye ediyorum. Canlı yayında da Ayetel Kürsi'nin faziletlerinden bahsettim. E, Ayetel Kürsi'yi okuyarak e, hayatınıza katabileceğiniz güzelliklerden, e, nelerin e, neler için okunabileceğinden yine bahsettim. E, yine Amener Resulü, yine Kadir Suresi e, belli sayılarda, belli zamanlarda okunduğu zaman çok güzellikler katıyor. Yine Felak Suresini, Nas Suresini e, sık sık okumanızı tavsiye ediyorum. Üzerinizde dua taşımak da e, size olumsuz enerjilerden uzak tutacaktır. E, yine sık sık besmele çekmek, sık sık Bismillahirrahmanirrahim demek ya da dualar etmek sizi kötü enerjilerden, kötülüklerden koruyacaktır. Buna inanın lütfen. Son bir şey söyleyecektim ben size. Aklıma geldi az önce. Neydi? Hmm, bolluk, bereket ve rızık duası paylaşacağım. Bolluk, bereket, kazanç kapıları, işlerin açılması, kısmetin açılması için de yine dualar paylaşacağım. Mesela diyorsunuz ki abla şunun için nasıl bir dua yapabilirim? Bakın kanalda mucizevi etkili dilek duası var. Evliyaların dilek duası olarak geçiyor. Onu her türlü isteğiniz için yapabilirsiniz. Yine en son paylaşmış olduğum e, videoda da vardı. İsmi Azam paylaşmış olmam lazım. Yine onu da çeşitli şekillerde okuyabilirsiniz. Bugün size mesaj attırma, engel kaldırma, aratma, kavuşma, aranızın bozuk olduğu bir kişiyle aranızı düzeltmek için uygulayabileceğiniz beş çeşit dua verdim. Umuyorum ve diliyorum ki hepinizin gönlünden geçen tüm güzellikler gerçekleşir. Yeter ki e, içtenlikle dualarınızı edin. Hepinize saygılar, selamlar sunuyorum. Görüşmek dileğiyle. E, hoşça kalın.